Ben Ahmet Serhan Akbulut. Erzurum'da olmamız hasebiyle güzide şehrimize hastalıklardan ayrı süt işletmesi kurmayı planladık. Birçok alanda yatırım ve faaliyetlerimiz bulunmakta. Bunlardan birisi de bu işletme. Yalnız bu işletmenin ölüm ve hastalık riski mevcut. Çünkü canlı hayvanla çalışıyoruz. Bu risklerin karşısında en büyük güvencemiz TARSİM oldu. Tarsim'i öğrendikten sonra işimizin riski neredeyse minimuma indi. Ölü doğum, bacak kırılması, mastit, yavru atması gibi risklere karşı TARSİM'in olması bizi birçok riskten koruyor. TARSİM olmadan nasıl ayakta kalırdık bilmiyorum. Birkaç gün önce talihsiz bir olay başımıza geldi. Hayvanımızın ayağı kırıldı. Ayağı kırılması sonrasında hemen mobil uygulamadan bildirimimizi gerçekleştirdik. Bildirimi gerçekleştirir gerçekleştirmez hızlıca işlemler yapıldı ve tazminatımız bize ödendi. Bu nedenle Tarsimsiz bu işin yapılmayacağı çok açık ve net. Bizim Erzurum'u düşündüğümüz gibi Tarsim'in bizi düşünmesi çok güzel. yedi yıldır TARSİM her an yanımızda. Bu topraklarda söylendiği gibi Tarsim'in canını yiyin.